Bir saç ekimi nasıl yapılıyor? Şimdi hani insanlar e, sonuçlarından memnun kaldıklarını mutlaka ruh halleri, psikolojileri, ikili ilişkilerdeki özgüvenleri e, değişiyor olumlu yönde.
Değil mi? Değişiyor.
Peki e, nasıl yapıyorsunuz? Anestezi nasıl? E, hastanede yatmak gerekiyor mu? E, bayıltılıyor mu kişiler?
Evet. Şimdi hemen onu şöylece özetleyelim. Bu bir küçük cerrahi girişim. Ne küçük görmek lazım ne de çok fazla önemli ve büyük bulmak lazım. Riskleri olan tüm girişimler gibi bir işlem bu. Sabahleyin dokuz gibi başlanırsa akşam saat dörtlere beşlere kadar süren ve ince el emeği ve itina gerektiren bir iş. Bu hastaya nasıl yansır? Sabah erken geldiği gibi önce lokal anesteziden önce bir yatıştırma işlemi yapılıyor. Yani bir sakinleştirici veriliyor hastaya. Sonra salona uzanması sağlanıyor. Uzandığı yerde hafif bir uyku hali oluşabiliyor ama bu anestezi değil. Hasta kendi kendine uyuyabilir ya da uyanık olup kulaklıkla müzik dinleyebilir. O sırada bu uzandığı dönem boyunca da iki kulağının arasında verici dediğimiz bölgeden saç kökleri toplanır. Bu dünyada herhangi bir teknikte daha farklı değildir. Belki Amerika'da robotik teknik vesaire onlar da oturarak da yapılabilir. Şimdi ya da manuel teknik diyorlar. Manuel teknikte yine oturtmak, dirsek dayamak açısından, cerrahın dirseğini dayaması açısından gerekli olabilir. Ama her türlü durumda iki kulak arasındaki o mesafede sağlam ve her zaman kalacak olan köklerin çıkartılması işlemi vardır. Bizim klinik şartlarımızda yatmayı uygun buluyoruz, hastayı yatırmayı uygun buluyoruz. Çok uzun saatler boyunca çünkü hareketsiz ve böyle sabit durmanın zor olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla uzanıp rahatça, keyiflice müzik dinleyerek beklemenin daha kolay olduğuna inandığımızdan yatırarak hastamızı yapıyoruz. Bir saat kadar yatıyorsa hasta, saç köklerinin toplama işlemi bu saat içinde bitiriliyor. Sonra ne yapıyoruz? Oturtuyoruz. Hasta hafifçe dinlenir vaziyetteyken de yeni yerlerin, yani saçların görünmesini istediğimiz yerlerin, yerler, saçlar için yeni yerlerin açılmasını yapıyoruz. Hı hı. Yani bu bir kanal açma işlemi. Yine bununla da ilgili herhalde başka dünyada hiçbir teknikte, hiçbir cerrahi girişimde olmayacak kadar çok pazarlama uydurmaları var.
Şimdi e, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama merak edilen bazı konular var. Ben hemen size onları sorayım. Şimdi birisi saç e, ekimi yaptırmaya geldi. E, ne kadar burada zaman geçirmeli? Yurt dışından geldi. E, iz kalır mı? Saçlar ekildikten e, ne kadar süre sonra çıkmaya başlar?
Diyelim ki bunu planlıyoruz ve diyelim ki biz İsviçre'de yaşıyoruz.
İki akşam burada kalacak gibi minimum planlaması lazım gelecek kişinin. Üçüncü günün de sabahından itibaren ülkesine dönebilir. İki akşam ama ben her zaman diyorum ki her ihtimale karşı onu üç akşam yapın ki hani bir koştur koştur olmasın. Bir gece gelin, doktorunuzla görüşün. Ertesi gün rahatça operasyonunuzu geçirin. Ondan sonraki günde ilk yıkamayı yaptırıp bütün talimatları dikkatle dinleyin. Doktor çünkü anlatıyor teker teker nelere dikkat etmesi gerektiğini. Onun için üç gece planlanacak. Ondan sonraki üç günden sonraki bir hafta boyunca da önemli toplantılar, işte televizyon <laughs> programları varsa ya da e, hastalarını göreceklerse ya da önemli iş toplantıları varsa e, bir yedi günde arkasına kendilerine dinlenecek bir fasıl ayırsınlar. Fiziksel olarak bir yorgunluk ya da bir engel yaratmasa da sosyal olarak insanların "Aa başına ne oldu" sorusundan korunmak için o kırmızı noktalı dönemi tam yedi günde atlatacağını hastanın bilmesi lazım.
E, ne zaman çıkıyor saçlar?
O yedi günü atlattıktan sonra normal bir hafta önceki hali nasılsa o şekline hasta dönüyor. Eğer uzun saçlı yapılmışsa bu işlem zaten daha da hızlı dönüyor. Ama kısa saç, yani saç tıraş edilerek yapılmışsa saçı kısa gözüküyor sadece. Yani bir kızarıklık, bir kabuk, kırmızılık, kan hiçbir şey gözükmüyor. Sadece saç kısalmış gözüküyor. yedi gündür. yedi günden sonra güzel bir bekleme süreci oluyor. Çünkü sevinçli bir bekleyiş bu. Her geçen gün bir minik minik değişerek üçüncü aydan sonra, üçüncü ayla altıncı ay arasında aynalardan hastaları almak mümkün olmuyor. Çünkü her gün bakıyorlar, o biraz daha gelmiş diyorlar.